yasak. Oyuncular ayakla oynayamıyorlar. Topa hiçbir şekilde ayakla müdahale edemiyorlar. Sadece elle oynanıyor. Amacımız dedik karşı takımın kalesine gol atmak. Ee, zaten geçmişte de e, handball futbolun elle oyunu, elle oynananı diye yapılmış, başlanmış bu spora. Daha sonra işte e, on bir kişiyle oynanıyormuş aynı futbol gibi. Daha sonra bin dokuz yüz ellilerde e, kurallar değişmiş. İşte salonda oynanmaya başlamış. yedi kişiyle oynanmaya başlamış. Diğer bir diğer bir adı da elle oynanan futbolda diyebiliyoruz handbola. Ee, sorusu olan var mı?
Yok.
Yok hocam galiba.
Yok, tamam, geçiyorum. Şimdi şurada duralım. Size bir şeyler göstereyim. Ee, şimdi herkes kaleciyi görüyor değil mi burada? Kaleciyi gördü herkes herhalde, işaretliyorum. Şu kalecinin önünde bir tane
Evet hocam.
Evet.
yay var. Kalecinin önünde bir tane yay var. Herkes gördü mü bu yayı?
Evet.
Bu yayı, bu yayın içini sadece kaleci kullanabiliyor. Kaleci haricinde hiçbir oyuncu o yayın içine giremiyor. Zaten bakarsanız hepsi çizginin önünde dizilmiş şekilde. Ee, eğer mesela şimdi beyazlı takım burada savunma yapıyor, tamam mı? Mavili takım da hücum yapıyor. E, biz mavi takım hücum ederken kaleye topu atacak yere atışını kesinlikle ve kesinlikle bu çizginin dışında yapması gerekiyor. Hiçbir şekilde bu çizgiyle oyuncuların temas etmemesi gerekiyor. Atış anında ayağımız çizgiye basarsa ya da çizgiye temas ederse ne olur? Top beyaz takıma geçer. Zaten beyazlı takım da çizginin üzerinde dizilmiş, kalesini savunuyor golü yememek için. Ee, onun haricinde şurada bir tane küçük çizgi var, görüyor musunuz? Daire içine aldığım yer.
Evet.
Evet.
O çizginin adı yedi metre çizgisi. yedi metre çizgisinin diğer adı penaltı çizgisi. Penaltı olduğunda e, o çizginin arkasından atılıyor. Şurada bir tane de kesik kesik çizgi var. Yine bir yay var. Herkes görüyor herhalde.
Evet.
O çizgide e, serbest atış çizgisi. İşte faul yapıldığında bize e, serbest atışlarımızı o çizginin arkasından kullanıyoruz. Sorusu olan var mı?
Yok hocam.
Yok hocam.
E, oyun hava atışıyla başlıyor. Top havaya atılıyor işte. E, iki oyuncu da zıplıyorlar işte hava atışına gelen oyuncular. Topu kendi takımlarına e, atmaya çalışıyorlar. Takımlar sahaya dedik yedi oyuncuyla çıkıyor. beş tane de yedek oyuncu oluyor. Toplamda on iki kişi. Bu on iki kişinin iki tanesi kaleci, on tanesi oyuncu. Tamam, iki tanesi kaleci, on tanesi de oyuncu. E, top oyuncular tarafından sadece elle oynanır. Ancak kaleci için böyle bir sınırlama yoktur. Top oyuncular tarafından sadece elle oynanıyor. Ancak kaleci için böyle bir sınırlama yok. Oyuncular, yani kaleci topu e, ayağıyla da tutabiliyor kaleye gelen şutları ama oyuncular hiçbir şekilde ayakla temas edemiyorlar topu. E, oyuncular topu elinde en fazla üç saniye tutabiliyorlar. En fazla üç saniye topu elimizde tutabiliyoruz. E, ve topla birlikte en fazla üç adım atabiliyoruz. Top elimize geldi. üç saniye tuttuk. üç adım attık. E, ya da atmadık. Topu elimizden çıkarmak zorundayız. Savunma yapan takım rakibini ceza alanına yaklaştırmamaya çalışır ve belli ölçüde temas serbesttir. E, amacımız zaten gol yememek. E, diğer, diğer takımınki de amacı da gol atmak. E, handbolda şöyle bir kural var çocuklar. Diğer sporlara göre biraz daha e, sert bir spor. Belli ölçüde temas serbest. İşte, e, ne bileyim oyuncu atarken kolunu tutabilirsin. İşte onu öne doğru itebilirsin kalene gelmemesi için. Ama bunları tabii ki e, sert bir şekilde yapmamak gerekiyor. Eğer çok sert bir şekilde yaparsak hakem gelir bizi oyundan dışarıya çıkartır. Belli bir ölçüde temas serbest.
Rakibin elindeki topa dokunmak yasak. Yani top oyuncunun elindeyken, e, hani topu sektirirken elimizi koyup alabiliriz ama top elinde dururken, elinde topu tuttuğunda işte adamın kolunu tutup topu almaya çalışmak yasak. E, topu nasıl alabiliriz? Ya topu sektirirken alabiliriz ya da hani arkadaşına pas atarken araya girip topu alabiliriz. Yoksa hani adamın kolundan tutayım, onu çekeyim, topu alayım diye bir şey yok. E, faul yapıldığında oyuncu iki dakikalığına oyundan çıkarılır ve yerine herhangi bir oyuncu giremez. İşte dedim ya, belli bir sertlikte müdahaleye izin veriliyor ama sert müdahalelerde oyuncuya hakem e, kart veriyor, sarı kart. Sarı karttan sonra oyuncu oyundan dışarıya çıkıyor ve iki dakika oyuna giremiyor. Onun yerine de e, yedek kulübesinden herhangi bir oyuncu sahaya giremiyor. Yani takım iki dakika eksik oynuyor. Tabii de şu var. O iki dakika eksik oynarken başka bir daha iki dakika cezası yerse takım bu sefer ne oluyor? altı idi, beş kaldı, dört kalıyor. Yani böyle her cezaevinde eksik oynanıyor. iki dakikayı doldurana kadar. Ee, rakip kaleye gol atan sayı elde ediyor. Evet, rakip kaleye gol atan sayı elde ediyor. Ve iki devre sonunda en çok gol atan takım galip geliyor. Amacımız zaten gol atmak. İki devrenin sonunda da handball maçları iki devre üzerinde oynanıyor. Bir, birinci devre. Birinci devre bitiyor işte. on dakikalık bir ara oluyor. Daha sonra ikinci devre başlıyor. İki dakika devre.
Hocam her devre kaç dakika?
Onu anlatacağım şimdi. Ee, geliyorum zaten oraya. Ee,